Fidanlığa beni bırakın. Sonra nereye gidiyorsanız gidin.
Sen de mi abimden kaçıyorsun Fahri abi?
Daha çok senden kaçmaya çalışıyorum İlyas.
Kaç abi kaç. Sen de benden kaç.
Amca sen acı mı çekiyorsun? Öfkeli misin? Yoksa özür mü bekliyorsun?
İlla mantığa mı yatıracaksın yeğenim?
Evet amca, illa mantığıma yatıracağım.
Oğlum sen Çakırbeylisin. Sende mantık olmaz. Boşuna çabalama.
Şunun için soruyor amca. Özür bekliyorsan özür diletelim. Öfkeliysen gidelim kapısına, iki bağır çağır rahatla. Yok diyorsan ki acı çekmek istiyorum. Söyle bize, biz de seninle birlikte acı çekelim.
Yarım saatte bir bunların hepsini yaşıyor. 20 gündür siz de benim gibi her gece sabahlasanız merak etmezdiniz, anlardınız.
Aldınız mı cevabınızı? Fahri abiye duygusuz diyorsunuz.
Hangisi diye?
Ay bunların ikisi de birbirinden duygusuz. Sen bakma bunlara. Hele bas şu düğmeye.
Ses ver. Aha da bittik.
Her ihtimali düşündüm, bulamadım çaresini. Ya seni terk etmeliydim, ya vurmalıydım kendimi. Her ihtimali düşündüm, bulamadım çaresini. Ya seni terk etmeliydim, ya vurmalıydım kendimi. Körmüşüm, cahilmişim, sen kimmişsin, seni sevmişim ben. Zor bela unutabildim her şeyi. Zor bela avutabildim Kendimi zor bela çıkarabildim kalbimden, kurtuldum senden. Zor bela unutabildim her şeyi, zor bela avutabildim kendimi, zor bela çıkarabildim kalbimden, kurtuldum senden.
Ulan şimdi ben senin kemiklerini tek tek kırmaz mıyım? Saygısız herif.
Ne oluyor Hızır?
Ne olacak? Benim deli kardeşim gelmiş kapının önünde arabesk yapıyor. Ne olacak?
Alparslan, müziği kapat. Lamba yandı, reis gelecek.
Ya bir durun, müzik bitsin daha 2 dakika.
Amca bari camı kapat.
Zor bela avutabildim kendimi.
Abi. Tut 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 tut.
Her şeyi zor bela avutabildim kendimi.
Ya Rabbi şükür. Sizde hiç mi utanma yok lan? Ha? Kapımın önünde serseriler gibi gürültü yapıyorsunuz. Ha?
Abi biziz biz, yabancı değil.
Keşke yabancı olaydınız lan. Biriniz kardeşim, biriniz oğlum, biriniz yeğenim. Bir de bunlara sahip çıkamayan Fahri Baba.
Reis, sevkiyat tamam. Biz onu bildirmeye geldik. Kusura bakma, rahatsız ettik. İlyas, gir eve. Biz de gidelim de.
Nereye gideceksiniz lan bu saatte? Girin içeri, zıbarında yatın.
Amca biz eve gidelim.
Girin dedim lan.
Alparslan, Alparslan sana ne diyeyim?
Abi yarın annemle yengemler barıştıracak. Az idare et daha.
Ulan biraz daha barışmazlarsa kendime vuracağım. Bu ne kezzaptır, bu ne zıkkımdır. Her gün iç iç bitmedi.
Hadi abi buyur.
Yenge, anam uyanmadı mı?
Bütün mahalle uyandı İlyas.
Demek bütün mahalle uyandı ama anam uyanmadı. Hani ağlarsa analar ağlardı, gerisi yalan ağlardı. Abi.
Şunlara yatak ser aşağıya.
Geç İlyas, geç. Hadi.
Meryem anne yardım edeyim mi?
Yok yok, siz geçin, ben hemen hazırlıyorum bir şeyler.
Merhaba yenge.
Hoş geldiniz Fahri Bey.
Fahri abi, bak görüyor musun? Analık yapıyor. Üstelik anası bile değil. Bizimki ne yapıyor? Yatıyor. Bu Meryem yengem var ya, hepimizin anası. Ben o adını anmak istemediğim kadına tek bir şey söyledim. Ondan tek bir şey istedim. Çocuğuma analık yapmasını istedim. Nerede? Herkese. O ne yaptı?
Lan oğlum senin bizimle derdin ne lan? Ha? Ne derdin ne oğlum? Ha? Sen anladım kendini öldürtmek istiyorsun da illa bana mı öldürteceksin oğlum?
Hızır.
Yenge. Öldürsün. Ben bütün gece bütün İstanbul'u dolaştım. Beni öldürecek bir kişi bulamadığım için de çocuklara dedim ki yürüyün abimin yanına gidiyoruz.
Siz de bunu bu halde getirdiniz öyle mi?
Baba amcamın acısı var. Anlasana.
Neren acıyor?
Lan ben sana bir yerim acıyor dedim mi? Boş boş konuşma.
La oğlum o zaman benimle derdin ne lan? La karın bunların evinde. Oraya git. Benim evime niye geliyorsun? Hı?
Yenge, biz seni daha fazla rahatsız etmeyelim. Gidelim biz.
Meryem, Allah aşkına beni kardeş katili yapma. Benim hatırım için şunu sen öldür. Sen elsin, kin tutmaz.
El derken?
Oturun lan. Oturun zıkkımlanın. Sonra da aşağı inin yatın. Bak şimdiden söylüyorum. Yarın anamla Meryem gidecek, Esra ile konuşacaklar. Öyle ya da böyle bu iş bitecek. Sen mi özür dilersin, o mu özür diler bilmiyorum ama hayra ya da şerre bu iş bitecek.
Ben gideyim reis. Neticede aile meselesi.
Niye? Sen düşman ailenin evladı mısın? Hı? Bunları kim zapt edecek?
Yine Fahri Baba yani.
Aynen öyle.
Ya bakmayın siz bunu böyle söylendiğine. Kendini görüyor, kendini. Kapımın önünde az mı arabada son ses müzik dinledi?
Alparslan, arabanın anahtarı sende mi?
Niye ki amca?
Şu arabadaki CD'yi getirseydin de aşağıda yatmadan bir 20-30 kere daha dinleseydik.